Buyurun sıradan bir kişi alalım lütfen.
Oğlumuz ben şu faturayı falan yatıracağım. Nereden yatıracağım?
İçeriden yatırabilirsin teyzeciğim. Sıraya geç, sıran gelince yatırsın.
Ha sıram mı? Tamam tamam.
Sıradan bir kişi buyursun. Sıradaki gelsin lütfen.
Ya uğraşma, girişini gör, çık hadi git.
Ne oldu oğlum?
Boş ver.
Hakkını aramaya mı korkuyorsun lan he? Korkak mısın lan?
Buyurun sıradan lütfen.
Teyzeciğim ben sizin önünüzdeydim ama.
Aa ben sen sırada mıydın o? Ben görmedim seni. Geç hadi. Geç geç yeter yeter.
Lan nasıl görmedi ya? Uyar bir daha yapmasın. Ablacığım nasıl görmedim? Beraber geldik bütün yolu, yapma gözünü seveyim.
Ana ben senin sıranı mı kapmaya çalışıyorum oğlum? Ben niye öyle bir şey bana? Aa vallahi. Allah! Ne oluyor?
Hiç utanma yok değil mi sizde? Yaşlı başlı kadın ya.
Bu gençlerin hepsi saygısız. Bu çocuğu bunların ha.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen yaşlı kadınla?
Niye vuruyorsun bana, ben ne dedim sana?
Terbiyesiz. Niye diyorum sus işte.
Benim tansiyonum, şekerim var oğlum, ben gelirim Allah'ım ölüyorum ben.
Gel teyzeciğim sen geç benim önüme. Hallet işini gel.
Sağ ol oğlum, dur gelin.